Merhabalar, dersime hoş geldiniz. Ben Begüm Arslan. Bu dersimizde İngilizcenin en temel konularından biri olan cümle dizimi nasıl olmalı ondan bahsedeceğiz. Şimdi en temel seviyede, yani en basit cümlede ne demek istiyorum? Sadece işi yapan kişi ve yapılan iş olduğu cümlelerde cümle dizilimi aynı Türkçe ile. Nasıl, ne demek istiyorum? Mesela burada diyor ki ben geldim ya da sen nasılsın? İşte ben gittim, sen seversin, Begüm konuşur. Bakın sadece bir işi yapan kişimiz var cümlenin başında, bir de yaptığı iş var. Bu iş herhangi bir fiil olabilir. Gelmek, gitmek, yemek, içmek, sevmek, sahip olmak hiç fark etmez. Aynı şekilde işi yapan kişi de bir insan olmasına gerek yok. Bir hayvan da iş yapabilir. Mesela Antalya güzeldir dediğimde orada güzel olan şey Antalya olduğu için doğal olarak işi yapan kişi Antalya'dır. Fark etmez. Gizleyebilirsiniz aynı şekilde işi yapan kişiyi. Ne demek istiyorum? Herhangi birisi, işte anybody, herhangi birisi yine aynı şekilde somebody, hiç kimse de diyebilirim, anybody. Bunlar da işi yapan kişidir. İlla belli bir kişi olmasına gerek yok. Yerleştirdim cümlenin başına, sonra da yaptığı iş. Tabii ki bu yaptığı iş daha zamanlara girmedik ama zamana göre değişebilir. Ne demek istiyorum? Burada demiş ki I came. Neden I come dememiş? Çünkü ben geldim diyorum. Geçmiş zamana çeviriyorum. Biz nasıl Türkçe'de fiil üstünden değişim yapıyoruz zamanda? Ne demek istiyorum? Ben gelirim dediğim zaman genel bir zamanda gelirim. İşte bir ara gelirim ya da her zaman gelirim, hep gelirim. Zamanı geniş. Ama ben geldim dediğim anda onu dili geçmiş zamana çeviriyorum ya da o gelmiş diyorum mesela. Mişli geçmiş zaman. Geleceğim dediğimde gelecek zaman. Bakın hep fiil üstünden değişim yapıyorum. İngilizce de öyle yapıyor. Burada come demiyor da came diyor. Fiilin ikinci hali çevirdiği anda geçmiş zaman yapıyor. Ama dizilim aynı. İşi yapan kişi, yaptığı iş. Diğer örneğimizde işi yapan kişi bu sefer Mehmet. Mehmet came dediğim anda Mehmet geldi. Türkçe ile aynı. Peki işler ne zaman değişiyor? Şimdi ben bu cümleyi çeşitlendirdiğim zaman işler değişiyor Türkçeden. Ne demek istiyorum? Ben buna bir zaman ekleyebilirim. Bir mekan ekleyebilirim. Bir nesne, herhangi bir şey ekleyebilirim. Bunu soruya çevirebilirim. Olumsuz yapabilirim. Orada işte Türkçeden tamamen farklı. Sizden ricam ister kendiniz çalışırken, ister bu videoları izlerken öncelikle fiil konusuna önem verin. Yani günde en az şöyle bir 5-6 fiil bakarsanız işte gelmek ne demekmiş, yemek ne demekmiş, içmek ne demekmiş gibi gibi İngilizcenin çoğunluğunu halletmiş olursunuz. Bu çok önemli. Bir diğer isteğim de sizden, ikisi tamamen tabii doğal olarak farklı bir dil olduğu için asla İngilizce çalışırken Türkçe düşünmeyin. Sizden ricam budur. Tabii bu zamanla olacak bir şey ama böyle bir tavsiye. Şimdi bakalım.
Eklemeye başladım. Michelle reads a newspaper demişim. Yani Türkçesi Michelle okur bir gazete. Normalde biz Türkçe'de ne diyoruz? Michelle bir gazete okur. Farklılaşıyor. Ben buna zaman ekleseydim yine cümlenin sonuna doğru ekleyecektim. Mesela evde okur deseydim o at home yani evdeyi yine cümlenin sonuna doğru ekleyecektim. Hep böyle sondan ekleme eğiliminde. Bazı zaman istisnaları dışında İngilizce'de işi yapan kişiyle yaptığı işi birbirinden çok fazla ayıramazsınız. Onlar her zaman için ya birbirinden hemen sonra ya da en fazla araya bir zaman girebilir. Çok uzaklaştıramazsınız. Tabii Türkçe'de böyle değil. Türkçe'de biz işi yapan kişiyle fiil arasına bir sürü şey sığdırabiliyoruz. Onun dışında devam edelim. Burada şeyden bahsediyorum mesela. Türkçe olarak düşündüğümüz zaman tamamen yanlış. Michelle a newspaper reads. Asla olmaz. Demişim ki Mehmet oğlunu öptü. Türkçesi bu. Mehmet kiss his son. Bakın burada oğlunu kısmını ne yapmışım? Öptüden sonraya yerleştirmişim cümle dizilimine göre. Hocam böyle ben söylesem olmaz mı? Yani Mehmet his son kiss, karşı taraf anlamaz mı? Tabii ki anlar karşı taraf ama asla doğru bir cümle olmayacaktır. En temel seviyede böyle bir dizilim kuralı var İngilizce'de. Özne en başta, yani işi yapan kişimiz, sonrasında en yakınlara yüklemi koyuyoruz. Sonrasında nesne. Nesne dediğim nedir? Nesne yapılan işle en alakalı şeydir. Ne demek istiyorum? Mesela ben bir elma yerim dediğimde ne yiyorum? Elma. O zaman o bir nesne. Ben gazete okuyorum. Ne okuyorum? Gazete. Bakın ne yapıyor? Yapılan işi tamamlıyor. O sanki bir bütünmüş gibi şey yapıyoruz, algılıyoruz. Ha, o zaman o nesnedir. Peki hocam bu nesne her zaman cansız bir şey mi ya da yenen ya da okunan bir şey mi olmak zorunda? Asla hayır. Mesela seni seviyorum dediğimde oradaki nesne seni olur. Bir insandan da bahsedebilirim. Bir kediden de bahsedebilirim. Hiç fark etmez. Yapılan işi ne tamamlıyorsa o nesnedir. Sonrasında belirteç. Belirteç dediğim yani bu şeylere, isimlere çok fazla takılmayın. Nasıl yaptığımdır. Yani o işi ben nasıl yapıyorsam nesneden sonraya yerleştiriyormuşum. Nerede yapıyorsam yine yeri sona ekliyorum. Zamanım da en sonda. Şimdi hocam bunların istisnası yok mudur? Elbette ki vardır. Ben mesela ne diyorum? Ben yarın işe gideceğim diyorum Türkçe'de. Yarın işe gideceğim de diyorum. Mesela yarını başa da alabiliyorum. İngilizce'de de bu istisnalar tabii ki var. Ama ne şekilde var? Özne, yüklem, nesne. Bunların yerini çok fazla değiştiremezsiniz. Yani burada bir anlam bütünlüğü bozulur. O üstteki hani Michelle a newspaper reads'teki gibi çok fazla o newspaper'ı, oradaki nesneyi değiştiremezsiniz ya da yüklemi ya da işi yapan kişiyi. Ancak bir işi nasıl yaptığınızı Nerede yaptığınızı ve ne zaman yaptığınızın yerlerini değiştirebilirsiniz. Bahsedeceğim neyden konuştuğumu. Demişim ki Sue evde yerleri elektrik süpürgesiyle saatlerce süpürdü. Şimdi buradaki şeye göre, dizilişe göre asıl yaptığım iş nedir? Süpürmek. Ha, o zaman İngilizce'de bu en başta yer alması gerekir. Hemen özneden sonra. Sue'nun yeri değişmiyor. En başa yazdım. Sue cleaned. Hocam süpürdü diyor. Neden clean'i seçtim? Süpürmek, temizlemek fark etmez. İngilizce bizim kadar çok böyle detaylandırılmış bir dil olmadığı için birbirleri yerine kullanılabilen kelime sayısı çok fazla. Ben de temizledi deyip geçmişim. Sue cleaned. Neyi temizledi? The floor. Bakın nereyle bunu karıştırmayın, olur mu? Yani hocam bu mekan olmuyor mu? Hani çünkü nerede nereyi sorusunu soruyorum. Hayır. Burada benim yaptığım işle en alakalı şey bu. Yerleri süpürmek. Neyi süpürmek? Yerleri. O zaman benim nesnem the floor. Nasıl yapıyor bu işi? Elektrik süpürgesiyle. O zaman with a vacuum cleaner. Vacuum. Aynı zamanda bu vacuum süpürmek anlamına da gelir. Yani buraya vacuum da diyebilirdik clean yerine. Nerede yapıyor bunu? Evde, at home. Zamanımız ne? Saatlerce, for hours. Hour saat demek. Bu S takısı koyarak bunu çoğul yapıyorum. Saatlerce, saatler boyunca. En temel seviyede bu. Peki ben mesela at home'la for hours'ın yerlerini değiştirdim. Doğru olmaz mı? Okuyalım. Doğru gelecek mi kulağa? To clean the floor with a vacuum cleaner for hours at home. Neden olmasın? For hours to clean the floor with a vacuum cleaner at home. Bakın ne yaptım? Zamanı getirdim, en başa koydum. Yanlış mı? Hayır, kulağıma hala hoş geliyor. Cümlenin bütünlüğünü bozmadı. O zaman olur. At home, to clean the floor with a vacuum cleaner for hours. At home'u aldım, başa koydum. Cümle bütünlüğünü bozdu mu? Asla bozmadı. Okey, o zaman yapabilirim. Çünkü zaten İngilizce'de bu yazmayla, yani gramerik olaylarla konuşma arasında aslında biraz fark vardır. Yani konuşma esnasında siz bu cümlenin bütünlüğünü bozmadığınız sürece bu işte zamanmış, mekanmış, bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Ben hafta sonları evde kahveyle gazete okurum. Şimdi buradaki fiilim ne? Okumak. İşi yapan kişi kim? Ben. Zamanım ne? Hafta sonları. Nerede yapıyormuşum ben bunu? Evde yapıyormuşum. Nasıl yapıyormuşum? Kahveyle yapıyormuşum.
I read. Ben okurum. En alakalı şeyim ne benim? Gazete okuyormuşum. Nesnem o zaman. I read newspaper. Nasıl yapıyorum? With coffee. Kahveyle beraber. Nerede? At home. Ne zaman? At weekends. Zaman ve mekan çeşitlidir. İlla böyle ev, iş ya da işte hafta sonuymuş gibi düşünmeyin zaman ve mekanı. Mesela ben bunu yatağın üstünde okuyor olsam yatak benim mekanım yazabilirim. Koltuğun üstünde de ben bir şeyler okuyabilirim. O zaman mekanım koltuk. İşte de Antalya'da bir mesela mekan. Geniş yani düşüneceksiniz bu place, yer dediğimiz yeri. Aynı şekilde zamanda da. Mesela bir işi saatlerce yapmak da bir zamandır. 2 gün boyunca yapmak da bir zamandır. 5 dakika yapmak, yarın yapmak, dün yapmak fark etmez. Ucu açık. Sen haftada 2 gün denize gidersin. Gitmek, işi yapan kişi sen. You go. İkisini çok fazla ayırmıyorum. Nereye gidiyormuşum? To sea, denize. Ne zaman gidiyormuşum? Twice a week. Twice iki kez demektir. Kendi kelime anlamı olarak. Ve haftada dediğim için bir haftada. Twice a week. Bu bir kalıp. Mesela once deseydim bir kere olacaktı. Buraya yazmışım. Once a week haftada bir. Twice a week haftada iki. Artık ikinin üstüne çıktığınız zaman bunu times'la anlatmanız gerekir. Hocam time saat, zaman demek değil miydi? Neden defaya döndü? İkisi farklı çünkü. Sonuna S aldığı zaman sanki hani zamanlarmış gibi algılamayın. Onu kere defaya çeviriyorum. Buraya yazmışım. Three times, üç kere, four times, dört kere, five times, beş kere. Ben mesela burada haftadadan bahsetmişim. Ayda da diyebilirdim, günde diyebilirdim. Hiç fark etmez. O zaman şuradaki a week değişir. Nasıl değişir? Once a week demem de once a month dediğimde yani ay, o zaman ayda bir kere demiş olurum. Once a day deseydim günde bir kere demiş olacaktım. Bunların hepsini göstereceğim zaten. I walk to work every day. Ne yapmışım? Ben yürüyormuşum. Nereye? To work. Ne zaman? Every day. Bakın cümle kuralına göre uyduruyorum. I go to bed early. Ben ne yapıyormuşum? Gidiyormuşum. Nereye? Yatağa gidiyormuşum. Ne zaman gidiyormuşum? Erken gidiyormuşum. Erken gitmek de bir zamandır çünkü. Şimdi burada bana verilen karışık cümleleri üstünde konuşarak düzenli bir hale getirmeye çalışalım. Demişim ki a sister. Sister kız kardeş demek. Is, am, is, are bu bir fiildir. Olmak. Olmak fiili de tabii ki verb yani fiil olarak geçer. Ne demek istiyorum? I am Begüm dediğimde am bir fiildir. İlla böyle gitmek, gelmek, sahip olmak gibi düşünmeyin. Geniş düşünün. My benim demek, student öğrenci demek.
My sister is a student dediğim zaman my sister benim kız kardeşim. Yaptığı iş ne olmak? Is. Ne olmak? A student. Bir öğrenci olmak. Sıralamaya göre koyuyorum. Şimdi burada soru cümlem var. Daha önce duymuşsunuzdur illaki. W question yani what, where, when, kim, nerede, ne zaman, nasıl tarzı yani Türkçe söyleyecek olursam sorularda her zaman için bunlar soru cümlelerinde en başta yer alırlar. Burada demişim ki who, kim, are burada benim işte yaptığım iş, waiting aynı şekilde beklemek yine yapılan iş, you for. Sen kimi bekliyorsun sorusu. Nasıl soracağım? Who are you waiting for? For için demektir. Yani aslında tam olarak Türkçeleştirirsem tam olarak sorduğum soru kimin için bekliyorsun gibi bir şeye döner. Aşağı indim. Night bu gece demek. See izlemek, movie film, we biz. We see a movie tonight. Biz izleriz. Ne izleriz? Bir film izleriz. Ne zaman izleriz? Tonight. Biz evde film izliyor olsaydık sonra mesela at home derdim. Ya da at home'u alırdım, tonight'ın önüne koyardım. Fark etmez. John is a doctor. John bir doktordur. Am is are olmak fiilim. Soru soruyorum. Sen yeni öğrenci misin? Are you a new student? Tabii ki soruda am is are yani olmakla o kişiyi yerini değiştiriyorum. Diğer ders am is are yani to be olmak konusunda göstereceğim bunları. Stand up please. Ayağa kalk lütfen. Ben mesela buradaki please'i başa da alabilirdim. Please stand up. Burada neyden bahsediyorum? İlla burada işi yapan kişiyi söylemenize gerek yok. Burada ben çoğunluğa da hitap ediyor olabilirim. You stand up. Tekil olarak size de söylüyor olabilirim. O yüzden orada yutmuş. Genel bir anlatım yapıyor. Stand up diye. Olumsuz bir cümlem var. Love, sevmek. She, o. Kızlar için kullanıyorum. Does not. Not gördüm. Demek ki bu olumsuz bir cümle olması lazım. O beni sevmiyor. She does not love me. Az önce de söylediğim gibi buradaki mesela nesnem me'dir. Me'nin anlamı beni demektir. Buradaki nesnem beni. Yani bir insandan bahsediyorum. Burada artık işi yapan kişi ben değilim. O. O beni sevmiyor. Ben cümlenin nesnesi konumuna düştüm.
Everybody herkes demektir. Watching seyretmek, izlemek. Yani ekranın önünde bir şeyler izlemek. Futbol bildiğiniz futbol, soccer olarak da geçer. Love yine dediğim gibi sevmek. Everybody loves watching football. Hocam hem watching var izlemek hem love var sevmek. Bunların ayrımına nasıl varıyorsunuz? Türkçe'de cümle kurarken en sonda kullandığım fiil İngilizce için ana fiildir. Yani herkes futbol izlemeyi sever dediğimdeki oradaki sevmek artık İngilizcemde bu başta işi yapan kişiden sonra olması gereken fiildir. O yüzden love'ı buraya koydum. Sonrasında watching oradaki yani bunu şey yaptım, nesneleştirdim. Ne sever? Watching football. Futbol izlemeyi sever. I, İngilizce'de I hiçbir zaman küçük kullanılmaz. Bilginiz olsun. I don't think so. Bu bir kalıptır. Öyle olduğunu düşünmüyorum. Think düşünmektir. So öyle anlamı verir. Hocam so çok demek değil miydi? Tabii ki hem çok demektir. Mesela I love you so much. Seni çok seviyorum. Burada öyle anlamı var. O anlama da geliyor. Bu tarz tabii birbirleriyle alakasız kullanımları oluyor İngilizce'de bazı kelimelerin. Drink water, water su. Ben su içmek istiyorum. I want to drink water. Hocam want'ın yani want istemektir, drink içmektir. Want'ın başta olduğunu nasıl anladık? Az önceki kuraldan anladık. Ben su içmek istiyorum. İstemek Türkçe'de cümlemin sonundaysa o zaman buradaki en başta olmak zorundadır cümlede. I want ne istiyorum? To drink water. To drink water artık nesne konumuna soktum. Devam edelim. Brian's, Brian'ın. Böyle kesme işaretiyle ayırdığım S'ler çoğul yapma anlamına gelmez. İngilizce'de S koyarak sonuna çoğul yapılıyor. Duymuşsunuzdur, bilmiyorsanız da söylemiş olayım. Buradaki o kesme işareti işte onun anlamına gelir. Mesela Begüm's house, Begüm'ün evi, Begüm's cat, Begüm'ün kedisi gibi. Burada da diyeceğim ki Jenny, Brian'ın kız kardeşidir. Jenny is Brian's sister. Is, am is are, fiil. Girlfriend, kız arkadaş. Ben kız arkadaşımı seviyorum. I love my girlfriend.
Yes. Olumsuz var. O zaman grandfather büyük baba demek. Old eski ya da yaşlı demek. Eşyalarla kullanırsanız eski, insanlarla kullanırsanız yaşlı anlamına gelir. Ama bu insan tabii ucu açık, yani hayvanlara da old dediğiniz zaman yaşlı anlamına gelecektir canlılarda. Benim grandfather'ım yani büyük babam is old dersem yaşlıdır. Ama is not old dediğimde yaşlı değildir diyorum. I worked yesterday. Yesterday dün demektir. Work çalışmak demektir. Şöyle tek başına yazdığınız zaman. Hocam neden worked oldu? Benim dersin başında söylediğim sebepten. İkinci haline çeviriyor. Neden? Çünkü geçmiş zamanda kullanmak istiyor fiili. Bunların hepsini göstereceğim ama şöyle bir bahsedecek olursam iki türlü geçmiş zaman yani fiilin ikinci hali olarak çevirebilirsiniz fiilleri. Bir böyle ed ya da sadece e harfi varsa sonunda fiilin d harfi koyarak bunlara biz regular yani düzenli diyoruz. Bir de o şey gibi come'ın came olması gibi düzensiz fiiller vardır. İki türlü. Bunu geçmiş zaman konusunda işleyeceğiz zaten. I read books at home. Ne yapmışım? Ben kitaplar okuyorum demişim evde, at home. Bu arada okurum, okuyorum. Bu ikisi genel anlatımda yani şimdiki zaman hani sanki öğrencilerimde şey oluyor benim. Yor eki kullanıldığı zaman ing kullanma eğilimine gidiyorlar ama bu şart değildir. Genel kullanımda okuyorum, okurum. İkisi yani şey olur, birbirini dengeler, aynı şeydir diyebilirim. Bu şekilde de anlatabilirsiniz. I am reading books şeklinde de anlatabilirsiniz. She plays the guitar every day. O her gün gitar çalar. Hocam neden play sonuna S aldı? Tabii ki yine çoğul değil. İngilizce'de bu he, she, it. Yani he, she, it'ten kastım nedir? Bizdeki o. Bu o, o, o sever o yerdeki hani biz kıza erkeğe göre ya da cansız varlıklara göre şey vermiyoruz. Değişime uğratmıyoruz o kişisini. Onlar da he, she, it tabii kız, erkek, cansız, hayvan diye ayrılıyor. Ve onlar da genel anlatımlarda yani genel anlatımdan kastım geniş zamanda yine diğer derslerimde göstereceğim. Bu kişiler sadece bu kişiler ama ben, sen, onlar değil. Sadece bu üçü he, she, it S takısı alıyorlar fiilin sonuna. Ama yine tekrar ediyorum konuşmada yani speaking'de bunu mesela kullanmayı unuttunuz. Dediniz ki she play. Karşı taraf anlamayacak mı bunu? Elbette anlayacak. Ama tabii ki işin doğrusu budur. Sonuna S takısı koymanız.
They, onlar ne yapıyorlarmış? Sitting, sit oturmaktır. They are sitting on the floor. Bu da şimdiki zaman kullanımıdır. Yine diğer derslerimde göstereceğim. Sadece fiil olarak kullanıldığını bilin yeterli. Onlar oturuyorlar. Nerede? On the floor. Ama bakın yine dersin başında söylediğim gibi onlar yeri siliyorlar deseydim orada yer nesne olacaktı. Burada üzerine oturdukları için orada artık mekan oldu. On the floor. He erkek demektir. Yani o erkekte o. Can swim. Can aşina olduğunuz bir şey mi bilmiyorum ama bahsedeyim. Can bir şeyleri yapabilmek ya da yapamamaktır. Ama bunu herkes ability yani yetenek zanneder. Fakat istediğiniz her fiilde bunu kullanabilirsiniz. He can swim, he can drink, he can eat, he can speak fark etmez. Her şeyde. Yetenek olmasına gerek yok. Ben mesela I can drink water yani ben su içebilirim dediğimde bu bir ability yani yetenek değildir. Ama ben bunu böyle anlatabilir miyim? Of course. He can swim, o yüzebilir. Weather, hava durumu demektir. What is the weather like? Belki hatırlıyorsunuzdur. Hava durumu nasıl sorusu. Weather is good today. Yani bugün today, good, güzel, ne güzel weather. Hava durumu ya da hava sadece fark etmez. Tabii bunu değiştirebilir miyim? Today weather is good dediğimde de istediğim anlamı verir. Bugün hava güzel. Today is good weather dersem peki olur mu? Bugün güzel havadır. Olmaz. Yani benim için olmaz. Ben kullanmam. Ama mesela siz unuttunuz, kullandınız diyelim biriyle speaking yani konuşma esnasında neden olmasın? Karşı taraf bunu her halükarda anlayacaktır. Şimdi benim bu cümle diziminde anlatacaklarım bu kadar. O üstte anlattığım sıralamayı kullandığınız zaman tabii ki bu sorularda ve olumsuzlarda istisnası var. Bunu ilerleyen derslerde göstereceğim size. İstisnaların dışında normal, regular, düz cümlelerde, pozitif, olumlu cümlelerde bu sıralamaya dikkat ettiğiniz zaman kuramayacağınız cümle yoktur. Sadece şu dediğimi unutmayın. Yer, zaman, nasıl yapıldığı yerleri değişebilir şeylerdir. Onun dışında size tavsiyem kendiniz de evinizde böyle araştırmalar yapıp mesela İngilizce bir cümle açın önünüze. Burada kişi ne? Mesela orada kişiyi bulmaya çalışın. Burada yaptığı iş neymiş? Bulmaya çalışın. Bu işi eğer varsa tabii ki şey değil. Mesela her cümlede yer olacak, her cümlede zaman olacak diye bir şartımız yok. Nasıl yapıldığını söylememiş olabilir. Şart değil. Onları eleyerek de gidebilirsiniz.
Zaman neymiş mesela cümlede? Bulun, yazın. Yazarak çalışmak en iyisidir. Mekan varsa işte yer, bulun, yazın. Orada bulmaya çalışın. Mesela o işte floor örneğinden gidersek mesela yerleri temizledi de floor nesneyken on the floor dediğimde oradaki floor yani zemin mekan oldu. Bunların ayrımına varmaya çalışın. Bu derslik bu kadar benim size anlatacaklarım. Teşekkür ederim beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için.